Dördüncü sezon üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Sezon üçüncü bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Burada Mete abiyi sevdiğimiz için yapıyoruz. Aa,
Komiklikler mi?
ama komik olmadı bu. Şimdi Azra.
Başlıktan da gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Şimdi sen şey yap olur mu? Ben üst katı tanıtayım, sen alt katı tanıt.
Tamam.
O zaman seni yolluyoruz. Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar üst katımızda böyle ana ve babanın <laughs> ebeveynlerin yatak odası var. Bakabilirsiniz, her şeyi göstereceğim.
Orada bebelerin tableti var.
Böyle anne, baba.
Babanın çok fazla varmış.
Burada bir şey yok, boş böyle bir yerler. İşte balkonu en son göstereceğim çünkü çok güzel. Ablamın odası var. Şöyle yastıklarını koymuş.
Biri gelir diye yaptım.
Kıyafetleri bin küsür var bence. Şöyle oturma yeri var. Bin tane mumu var. Ay yanıyor. Neyse şunu kapatayım. Sonra böyle işte yatağı, kamera.
Oha! Yatak odasında yatak mı var?
Benimle beraber fotoğrafı var burada. Yırtarız bir zaman. Kışkırtma videosunda. Burası benim odam.
Duymuyor musun sanıyorsun ha? Yırtarım seni.
<laughs> Burası benim şeyim, böyle süslenme müslenme. Hiç banyoya, hiç banyoya makyaj şeyi yapacak halimiz yoktu.
Filli boya.
Bu şekilde çantalarım var.
Banyoda baba var.
Ablam bunun şeyini attı. Böyle <laughs> çok yanlışlıkla kesin.
Cüzdanı vardı, attım yanlışlıkla. Evet, yanlışlıkla.
Tamam o zaman. Böyle benim şeylerim var. Ablamdan az.
Oha.
Buradan kullanmadığım şeylerim var.
Bu ne lan?
Kullanacağım.
Bana ver.
Burada Halloween'a çok az şey gelmiş. Sadece bu gelmiş. Ben bunu gördüm sadece. Yani Cadılar Bayramı için.
Bir tane de çocukların bal kabağı vardı. O da bilmiyorum ama nasıl bir şey.
Evet, bu benim şeyim. Bunu bunu cüzdan alarak cüzdan olarak almıştım.
Toka bu arada
Şey olmuştu hemen.
buradan Toca Boca'ya seslenmek istiyorum. Toca Boca lütfen Dubai çikolatasını getir artık bu oyuna.
Getir abi, bak üstüne bir tık yapalım öyle açılsın bak.
Ay değil mi?
Razıyım.
Ne olur getirin. Ne olur ya.
Tamam. Tamam. Ee, ben bunu şey sanıp almıştım.
Çok uzun bir aradan sonra devam ediyor.
Ya sus! Ben bunu <laughs> cüzdan olarak almıştım. Şuna bakar mısın?
Defter çıktı.
Aynen, defter çıktı. Gözlüğüm var. Ablamda yeşillisi var. Bakın şu yukarıda. Gösterdiğim gibi kayboldu.
Abla odamdı.
Ha burada.
Ben daha gencim lan, ne ablası?
Yürü. Bu var. Sonra böyle şeyim var. Bana uyduğu için aldılar. Yoksa almayacaklardı.
Sen mor musun?
Zorla aldırdım. Şöyle bir
Ya
böyle şeylerim var. Böyle çok tatlı. Bunu bayağı kullanıyorum yani. Kendim yakıştı.
bir kere bile kullanmadım be, yalan söyleme.
<laughs> <laughs> Şu var şöyle.
Bilmiyor sanki.
Tamam. Şimdi böyle bunun içinde ne var diye sorarsanız bir telefonum bir de bundan var.
Anahtarlık ama anahtarı yok garibanın.
Evet.
Garibanın hiç anahtarı olur mu?
Neyse uzatmadan kardeşim gidin odasına geçelim. Zaten gördünüz ama
Boş, boş boş kutuları var.
evet böyle bir şey. Bir de Halloween'a bir tek bunu aldık. Bu çok güzel. Stray Kids'ten Like No Minho olsun.
Balkabağı verdim.
<laughs> Ben alacağım bunu, kaçıracağım.
Lan Minho. Salak Min. Minho senin gibi Arap mı?
Aa, babama benziyor bu arada. Yani arkadaşlar şey şu karaktere benziyor yani gerçek baba değildir. Hepsi kurgudur.
Ay hiç bilmiyorduk ya.
Neyse.
Allah Allah salaksın.
Böyle kıyafetlerini almıştık.
Ama güncelleme sayesinde gittiler.
Evet. Böyle etiketleri var. Zaten uzatmadan göstereceğim. Ee, balkona geçelim o zaman. Ne dersiniz? Bence tamamdır.
Yeni yeni yaptığımız e, evlerin de kreş falan evlerimiz var.
Evet.
Onların turunu da gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Veya like atın lan.
Evet. Rez yazın rez.
Lütfen bin like istiyorum. Help me.
Lütfen. Lütfen. Bak. Ama ilk önce havuza geçmeden önce böyle bir yerimiz var. Böyle açılıp kapanıyor.
Ben yaptım.
Yemin et. Neyse kamera falan var böyle.
Her yerde var. Hiç mi göstermeyeceğim?
Bu şekilde ve son olarak burası.
Alın size Ramazan sofrası.
Aynen. Burada çok kullanışlı bir yerimiz var fakat kullanmıyoruz.
Hiç de kullanılmıyor. Hiç de kullanılmıyor.
En fazla ben ablam kullanıyoruz.
Oradan he, çok kullanışlı. Aynen ilk oturduğunda kırdın, o yüzden geldi bakın e, şurasını bağlamış. Sanki görmüyor salak.
Ya abla ne bağırıyorsun ya? Tamam arkadaşlar şimdi sıra ablama geçiyor. Bu arada, bu arada ablam değil kardeşim tabii ki de kurguda böyle yapıyoruz.
Çok şükür. Oyunda ya.
Yani. Ya. Ve beni uğurlayarak götürüyoruz. Yeah!
Sahneden iniyoruz.
Bu şekilde.
Ben de her şeyini aynen diyorum be.
Ablacığım evet.
Evet. Sahnemize
Hoş geldiniz.
Sahnemizde Sıla çıkıyor. Evet selam.
Bir dakika ilk önce şuradan başla kapıdan.
Selam selam. Çık lan.
Selam selam.
Evet merhabalar. Çok niye dedim bilmiyorum. Burada ilk olarak burada zili ta burada olan bir zil var.
Ben yapmışım. <laughs> Farkında değildim, ben yapmışım.
Şurada bir posta kutusu. Buraları hiç düzenlemedik bu arada. Burası hmm, çok büyümüş de bana şey ver. İşte burada kapı açılması için bu var. Açılıyor.
Anahtarla. Anahtarı ne yaptın?
Ha, çantamla. Böyle kamera var.
Sonra böyle alarm var, birisi girer. Bu var, bu var. Tütsü mütsü bir şeyler var işte. Çok güzel kaktüs, kaktüsüm var.
Burayı ben yaptım çünkü ben de yapmasını biliyorum.
Salak kardeşim otururken poposunu kırdı oraya.
Gel geri. Kala.
Ha, bu arada Almira'dan bahsediyorum. Almina'dan bahsediyorum. Burada çamaşır yeri var. Çok güzel, ben yaptım.
Yo ben yaptım, yalan söyleme.
Ben yaptım. Ya yalan söylüyorum.
Ya yalancı.
Ben yaptım. Hep yalan söylüyorum.
Arkadaşlar yalan söylüyor ya.
Burayı yaptık işte. Ben yaptım.
Neyse ikimiz yaptık. Yo ben yaptım.
Buraya.
Tamam işte ikimiz yaptık.
Bunlar var. Şöyle dur lan, düzeltelim şurayı. Heh. Birbirine karıştırdık. Annem inşallah ağzıma yapmaz.
Şöyle açılıp kapanmalı şeyler var. Burayı özellikle biz süsledik. Çünkü arkadaşlar burayı süslersek baksanıza bir çok güzel bir şey katmıyor mu eve?
Ledlerimiz var. Buraya iki tane koyacağına niye bir tane lamba koydun?
Öyle satı çünkü. Neyse.
Buraya e, alışveriş yapmıştık. Video çekmiş miydik?
Çek çekmiştik.
Çekmemiştik. Alışveriş yap. Yok. Attığımız video öyle değil. Alışveriş yaptık böyle. Bunları aldım alışverişte. Sığmayanları buraya koydum. Böyle bir tane lamba var elektrik giderse diye. Nasıl lamba yakacağım ki? Açacağım ki sanki elektrik gidince mal mıyım ben? Şöyle tablolar astım. Çok güzel. Ha bu arada bunların hepsini oynuyorsanız, almak istiyorsanız şunları falan nereden aldığımı göstereceğim.
Evet. Hook muydu, hus muydu? Öyle bir şeydi, göstereceğiz.
Hus'tan aldım. Hus diye bir yer var ya işte. Tabloları falan hep oradan aldım. Bunu bir yerden çalmıştım.
Bu arada short videosu da gelecek böyle.
Ha bunu babanın iş yeri falan var.
Kardeşim.
Oradan çaldım. Bir de çaldım diyorum, ne güzel durur demiştim. Burada buzdolabımız var. İçinde mükemmel şeyler var. Buzdolabının lambasında bir şeyler oluyor.
Burada
Anne ne? Anne ya bir çıkın ya. Videomun içine yaptım bunu.
<laughs> ya bunu
Alttaki karakterleri size tek tek anlatacağım bu arada. Burada masamız var. Bunları geçmişim. Şeker makinesi, puflarımız. Böyle açılan kapanan koltuklar. Zaten önceki videodan görmüşsünüzdür.
aynen.
Tabii bir, iki, üç kişi gördüğü için görmüşsünüzdür, evet. Burada PlayStation var. Bir sürü adını bilmediğim şey var. Banyomuz. Banyo bombaları.
Evet.
Atarsam annem öldürür şu an duş yapmayı. Bu neymiş ya? Ha, maskelerimiz.
Evet o şey. Hı.
Maskeler var. Şöyle cilt bakımları şeyleri var. Burada. İşte atlıyorsun. Ay, hep üstüme geldi. Burada da çocukların oyun alanı var. Böyle trambolinleri var. Burada kuzenleriyle, kardeşleriyle, arkadaşlarıyla oynadığı şeyler var.
Şurada
Oyuncak. Yine oyuncak.
tabii
Yine oy. Buralarda da Hello Kitty Sanrio şeyleri falan var. Bunların hepsini odalarına götürdüler. Kuromi bir bunlar kaldı.
falan aynen.
Burada da her zamanki gibi kamera var. Tabletleriyle oynuyorlar mı oynamıyorlar mı diye bakmak için biz kamera koyduk. Tabii ki buraya koymadık.
Bu kadar.
Buraya niye koyalım? Bu arada burada da kamera vardı. Bunlar nerede? Buradaki kameralar yok. Burada kamera koymamışım demek ki. Bu kadardı.
Ee, diğer evler için size hangi evler olduğunu söyleyeceğim. En çok isteneni toplulukta paylaşacağım. En çok seçileni göstereceğim.
Hadi bay bay.
Bye.